Değerli konuklar, arkadaşlar, günaydın. İstanbul'la bir araya gelerek foruma katılmaktan büyük mutluluk duyuyorum. İstanbul önemli bir kenttir ve antik İpek Yolu'nda önemli bir kenttir. iki bin yıl önce antik İpek Yolu Doğu ve Asya'yı bağlayan önemli bir kültürel yolu oluşturmuştu. Çeşit, farklı ülkelerle beraber önemli ve muhteşem tarihi sayfaları çizildi. iki bin on üç yılında Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in önerisiyle birlikte karayolu ve deniz yolu üzerinden antik İpek Yolu yeniden canlandırılması başlandı. Canlılığı ekleyen bu yolculukta vizyondan gerçeklere dönüşüyor. Giderek daha çok güzergahtaki ülkelerden, ta, ülkeler tarafından ilgi toplamaya devam etti ve ülkelerinin ülkelerine yarar sağlayan birçok başarı projeleri imza atıldı. İpek Yol, e, İpek Yolu üzerinden Kuşak ve Yol girişimi Çin'den dile getirir ama dünyaya aittir. Çin'in gelişmesiyle birlikte güzergahtaki tüm ülkelere beraber gelişmesi hedeflemektedir. Ortak istişare, ortak paylaşım ve ortak inşa ilkeleri olarak belirlendi. Ve güzergah birçok ülkeler Çin ile anlaşma imzalandı. Örneğin e, Çin Avrupa Ekspresi e, e, şimdiye kadar e, yetmiş yedi bin sefer düzen gerçekleşti ve ondan o seferleri geçtiği bölgelere önemli katkı sağlanmıştı. Köprü, yol, okul, hastane, yükselen gelir, iyileşen e, yaşam standartları Kuşak yol ve yol girişiminin sonuçlarıdır. Birlik anlayışıyla dünyaya Doğu bilgeliği sunulmaktadır. Kuşak ve yol inşası üzerine konu, e, bilgileri paylaşılan kitap da okullarla buluşturuldu. Kitabın adı Xi Jinping kalem aldığı kitaptır. Kuşak ve Yol girişimi anlatıyor. kırk iki makale bulunmakta. Yayın grubumuzu Fransızca, İngilizce dahi olmak üzere birçok dilde bu kitabı yayınladı. Farklı bölgelere hitap eden bu proje dile getirdiğinden uygulamaya geçen önemli örnekleri paylaşılıyor. Kuşak ve Yol inşasının önemli ilkeleri, içerikleri, yöntemleri paylaşma, paylaşmaktadır bu kitap. Xi Jinping, Devlet Başkanı Xi Jinping'in bu kitabı beş yıl önce okullarla buluşturuldu. Bugün geldiğinde onu tekrar okuduğumuzda da o kitapta anlatılan kavramlar günümüzde halen hitap edebileceğini, edebileceğini farkına varıyoruz. Xi Jinping, Devlet Başkanımızın diğer kitabında da Kuşak ve Yol e, girişiminin inşası ile ilgili başka içerikler de içermektedir. Bu kitapta da Devlet Başkanımızın Kuşak ve Yol üzerindeki düşünceleri anlatıyor. Ve e, günümüzdeki Çin'i daha iyi anlamak için önemli bir kaynaktır bu kitap. Eğer günümüzdeki bağlama ile onu okursak çok farklı içerikleri anlamlı olduğunu anlayacağız. Altyapı, ticaret, finansman, gönül, e, hakların gönüllü e, dahi olmak üzere birçok başlıkta birleştiren bir konsepttir. Ve köprü ve bağ olarak katkıda bulunan bu girişim bu kitaplarla çok iyi anlatılmaktadır. Grubumuz yabancı dillerle dünyaya Çin'i anlatan bir kuruluştu. Yabancı okullarla Çin'in yönetimi, kültürü, medeniyeti anlatan bir kuruluştu. Ve Çin ile yurt dışı, Çin ile farklı ülkeleri arasındaki ilişkiyi geliştiren amaç bizim çalışma hedefimizdir. Kitabımız e, Kuşak ve Yol güzergahındaki ülkeleri de anlatmayı içeriyor.
Dünya ile Çin birbirine iyi anlayabilmek için önemli penceredir bu kitaplar. Şimdi ve e, Çin yurt dışı e, anlatan kitabımız Arjantina, Kazakistan, Panama dahil olmak üzere dünyanın birçok ülkeyi anlatan, İstanbul'da da antik İpek Yolu'nda önemli bir kent olarak bizim planladığımız bir kenttir. Plan, e, anlatmaya e, çalışacağımız bir e, kenttir e, İstanbul. Kuşak ve Yol güzergahtaki e, ülkeler Albanya, e, Polanda, e, Hindistan, İspanya, Japonya dahil olmak üzere birçok ülkelerle işbirliğiyle kitapları yayınlatıyoruz. Çin'i daha iyi anlatmak için yirmi birinci yıl Çin e, gibi seri kitapları yerli dil ile e, yayınlatıyoruz. Kuşak ve Yol anlatan elçisi olarak Çin hikayeleri anlatmakla beraber güzergahtaki tüm ülkelerin hikayeleri de Çinli okullarıyla buluşturmaya çalışıyoruz. iki bin on yedi yılında Kuşak ve Yol Uluslararası İşbirliği Forumu'nda Devlet Başkanımız Xi Jinping de söz ettiği gibi uzaklara gidebilenlerin sırrı birliktelikle, birliktelikle hareket etmektir. İşbirliği ve kazan kazan ilkelerin çerçevesinde ilerliyoruz. Kuşak ve Yol girişiminin onuncu yıl kutlarken karşılıklı olarak daha iyi anlamak, saygı duymak adına kitap vesilesiyle kültürel ve beşeri iletişimi için güzel bir forumu ve mekanizma oluşturmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum.